Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft ters maske kafası yapımını yapacağım. Videoyu beğenmeyi, abimle kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Like ve yorum atmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Malzemelerimiz arkadaşlar. Gerçek Minecraft oynayan varsa betondan yapsa daha güzel olur. Ben çakmasını oynadığım için beton yok. Yün, siyah yün ve kırmızı yün gereksiz arkadaşlar. Başka da bir şey gerekli değil. Heh. Unutuyordum. White stained clay. Bunu altılık yapıyoruz. Böyle. Böyle yapınca arkadaşlar bu arada ezan var. Onun için çok konuşmayacağım. Arkadaşlar bir de yorumlara telefonda profil resminin nasıl yapıldığını yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Yapıyoruz arkadaşlar. Çok hızlı yaptım. Ben size bilmiyorum. Böyle. 6 altılık yapıyoruz arkadaşlar. Buraları yedilik. Böyle buradan bir tane geçtikten iki tane geçtikten sonra ayını yapıyoruz. Sonra yıldızını ekliyoruz. Yapamayanlar için biraz bekleyeceğim. Şöyle. Hatta dur bir dakika, reklam girdi ya. Neyse ben gidiyorum. Evet arkadaşlar, reklam bitti, geldim ve rahat görebilirsiniz. İşte anladınız siz. Görebilin. Onun için izleyici moda geçtim. Tamam. Eğer isteyenler videoyu da durdurabilir. Şimdi böyle yapıyoruz. Buraları buradan böyle kaplayacağız. Böyle bir şekil ortaya çıkacak. Oluşmaya başladı. Buradan böyle yapıyoruz. Bir tane kare bırakıyoruz. Bu arada arkadaşlar sesler geliyorsa çok özür dilerim. Şöyle.
Ha. Evet arkadaşlar, devam edelim. Buraya beyaz koyuyoruz. Ondan sonra böyle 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 yapıyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Sonra buraya yok yanlış koydum. Bunları buraya, sonra buraya bunları böyle yapacağız. Bir dakika. Bunları böyle yaptıktan sonra bunu böyle 3 blok gittikten sonra buradan bir blok daha gidiyoruz. Onları büyütüyoruz. Ve buradan 2 blok gidiyoruz. Sonra bu tarafa da aynısını yapıyoruz. Sonra böyle. Arkadaşlar bu arada zengin abimle zengin fakir çekiyoruz. Eğer ikinci bölümün gelmesini istiyorsanız o videoyu da izleyebilirsiniz. Resim kralları yazıp oradaki yeşil çemberin içindeki R'ye basıp kanalımıza ulaşabilirsiniz. Bir de o videoya like ve yorum atmayı unutmayın bu videoya. O video 30 like istemiştim. 30 beğeni. Bu videoda 30 beğeni istiyorum. 30 beğeni gelirse sonradan 50 beğeni isteyeceğim. Yani o kadar zor değildir yani. Bir zahmet de atın siz yani. Biraz da siz atın yani. Atın yani. Neyse devam edelim. Devam edelim. Bu arada ezan bitti. Böyle yapıyoruz. Böyle çıkıyoruz. Ha, bu arada burayı da göstereyim böyle diyor. Eğer yapamıyorsanız şey yapıp videoyu durdurup bakabilirsiniz. Arkadaşlar videoya tuşları bastığımda çok ses gelmesin diye hafif basmaya çalışıyorum. Tabii siz görmüyorsunuz. Allah.
Yani ses gelirse de özür dilerim. Neyse yapalım. Şöyle dolduralım bu yönleri. Böyle dolduruyoruz tüm kenarları. Evet, bu arada ses geliyorsa çok özür dilerim. Evet, bu arada Ters Maske'nin kanalına da abone olup videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Yani Ters Maske'nin kanalına da abone olun. YouTube'a Ters Maske yazdığınızda üstte Ters Maske diye bir yer çıkıyor, daire çıkıyor. Ona basıyorsunuz. Sonra siz ana sayfasını atıyor. Sonradan videolara giriyorsunuz. Tabi ana sayfada az video gözüküyor. Ama sonra şeyde videolarda biraz fazla öyle orada tüm videoları gözüküyor ana sayfada. Ay, videolarda. Ana sayfada az videolar gözüküyor. Tabi istiyorsanız siz bunu kafa evi de yapabilirsiniz. Yani ev de yapabilirsiniz. Ama ben öyleyken heykel amaçlı yapıyorum. Bir de eğer heykel yapıyorsanız içini doldurmakla uğraşmak istemiyorsanız içini aydınlatın. Çünkü içinde yaratıklar doğuyor, sonra onlar ses yapıyor. Onun için aydınlatın. Ben alayım. Glowstone. Bu arada arkadaşlar ben de çakmasında oynuyorum. Gerçek Minecraft'ı ben bilgisayara indirmiştim. T-Launcher diye bir şey. Ben T-Launcher diye tlauncher.org diye bir şeyden indirmiştim. Orada download diyor. Download diyor. Oraya tıklıyorsunuz, indiriyorsunuz. Orada bir şey çıkıyor. Oradan yüklüyorsunuz. Ve konuşurken kafa bitti. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videoyu beğenip like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.